Merhaba arkadaşlar ve mutfağıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün müsaadenizle bir köfte yapmaya karar verdim. Bir de taze fasulye 10 dakika böyle haşlandım biraz tuzlu suda. Sadece 10 dakika, ondan sonra soğuk suya aldım haşlamasını keseyim diye. Bir de kızartacağız. Hoş bir şeydir. Vallahi billahi yeti bırakırsınız bu taze fasulyeyi yersiniz. Bir de burası bir tavada köftemizi yapmak için biraz yağ alıyoruz. Ve hemen ince kıyılmış bir soğanı buraya kavuruyoruz. Bunu ete ilave ederiz. Soğanı çiğ koymuyorum ben. Soğanı böyle kavuruyorum. Ve köftelerimizi yapmak için burası 650 gram dana etim var. Üzerine biraz böyle tuz koydum. Burası yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı köfte baharatı, biraz da pul biber böyle koyuyorum. Ondan sonra biraz böyle karabiber. Hadi birazcık daha tuz. Ve ne zaman soğanlarımızı böyle kızartılır, buraya alırız. Arkadaşlar, soğanımızı böyle kavuruncaya kadar buraya tavada böyle yaklaşık 4-5 kaşık yağ alıyoruz. Ve fasulyelerimizi buraya kavuracağız. Bu yağ biraz ısınsın. Hemen kavuracağız. Evet arkadaşlar, işte fasulyelerimizi kızgın yağda aldık. Bunları böyle güzel bir kavuracağız buraya. Bir 10 dakika, 10 dakika, 15 dakika gerektiği kadar. Soğanımız pembeleştikten sonra 2 diş sarımsağı içeriye alıyoruz. Bir dakika daha kavuracağız ve ateşi kapatacağız. Arkadaşlar, işte fasulyelerimiz 5-6 dakika böyle kavuruyor burada. Bir baş sarımsağı böyle buraya böyle dövdüm. İyice böyle şimdi biraz su üzerine koyup ve buraya alıyoruz. Biraz karıştı. Kapağı koyacağız ve bunu bir 6-7 dakika daha kavrulsun burada. İşte soğanımızı böyle kavurduk. Şimdi burası yeti üzerine alıyoruz.
Ve bunu böyle güzel bir şekilde karıştırıyoruz. İsteğe bağlı biraz böyle şey maydanoz katabilir veya herhangi bir şey katabilirsiniz. Evet arkadaşlar, işte köftelerimiz una batırıp kızgın yağda alırız. Güzel kızartıyoruz. Ve yemeğimiz hazır. Evet arkadaşlar, işte yemeğimiz sonucu budur. İnşallah beğeniyorsunuz. Hiç pişman olmayacaksınız. Harika bir şeydir. Kavrulmuş fasulyeyi ben yaklaşık 20 dakika kavurdum. Çok yumuşak oldu. Tadı da harika. Sarımsağı böyle hele hele şu günlerde bu koronavirüsü olduğu sürece bol bol sarımsak tüketmemiz gerek. Bunun için bu yemeği size tavsiye ediyorum. Tekrar görüşünceye dek her şey gönlünce olsun. Allah size sağlık ve her istediğinizi versin. Kendinize çok çok iyi bakın ve afiyet olsun.